Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Soft Taksi'nin yeni bölümüyle karşınızdayım. Saat kaç abi? Hemen saatten size bahsedeyim. Saat şu an 14.25, günlerden pazar ve bayramın 3. günündeyiz. Pazar günü bugün öğlen çıkıyorum işe. Bugün hedef koyuyorum. Hedef 700 lira ve hiç fazla vakit geçmeden günü başlatıyorum abi. Gün başlasın.
Al. Abi sen ne yap biliyor musun? Yazdın değil mi oraya?
Ha güzel.
Yazdı ha.
Binanın daire numarasına kadar aldım çocuğun. Tamam. Al abi. Sigarayı da al.
Neyin oluyor abi?
Hiçbir şey.
O da herhalde, o da yoksunluk yaşıyor şu an. Sen, onun parası yok herhalde.
Oğlum. Lan.
O da senden, senin işçinden.
Tamam benden de sabahtan beri 1500 milyonluk taksi parası verdik yani. Yazık günah yani, olmuyorsa bizi ne gezdiriyorsun peşinde? Bırak ben kendi kanalıma gideyim. Gel sen de gel diyorum. Ne istiyorsun yani?
Ben şöyle döneyim abi, aşağı doğru çevireceğim burnumu.
Tamam. Tamam abi. Gidelim şimdilik.
Keyfin yerinde.
Aldık bu sefer ya. Bu sefer kurtardık. Mecidiyeköy'den de halledelim. Abi git oraya, git gel, toplam kaç para benim yazar? Aşağı yukarı tahmini.
Abi bununla beraber 1100-1200 falan yazar tahmin.
1000 lira helalleşelim mi abi?
Şimdi mi vereceğim?
Tamam paramı vereceğim, sorun yok.
Ver.
Helal olsun. Tamam. Kendime geleyim mi abi? Tedavim olayım mı? Param bende, sorun yok.
Sen bana para vereceksin mi?
Vereceğim tabii ki de, nasıl vereceğim? Abi 3 dakikaya geliyorum. Şurada dursun. Aklına bir şey gelmesin.
Yalnız şimdi burada müşteri gelir.
3 dakika. Telefonu kalsın abi, geliyorum.
Tamam.
Hanımefendi, o gelecek buraya, geri gelecek.
Evet, ha geri gel.
Ha, müşteri geri gelecek. Evet. Bu var ya patladı abi. Ben size söyleyeyim. Göremedim adamı. Bu telefon çalıntı olabilir. O karının telefonu da herhalde. Dur bakacağım şimdi. Bulamadım ama. Ben fırsat bulamadım. Tam orada müşteri geldi ya. Onu kollayacaktım. Nereye gittiğini de göremedim. Demin ki adam nereye gitti gördünüz mü onu?
Şu arkaya doğru gitti. Bankamatiğe gitti.
Yok hocam ya, müşterim bekliyor. Bir 5 dakika daha bekleyeceğim. Şu an saate bakın abi. 17.46. Bir 5 dakika daha bekleyeceğim. Yani geleceğini sanmıyorum. Gelmeyecek ama muhtemelen abi, yolcular da geliyor. Dur yolcu. Hocam müşteri bekliyorum ben. Müşterim telefonunu bıraktı, geri gelmesini bekliyorum. Şimdi 155'i arıyorum.
Çağrı merkezi.
Alo, kolay gelsin.
Teşekkürler. Şikayetiniz nedir?
Taksiciyim ben de. Arabaya binen yolcu benim paramı vermedi. Geliyorum dedi, gitti. Arabaya da telefon bıraktı. Telefonda muhtemelen iPhone, çalıntı telefon.
Paranızı mı vermedi?
Evet. Şu an
Şişli Esentepe Mahallesi Barbaros Bulvarı mı burası?
evet doğru.
İlgili birim aktarıyorum. Hatta kalın lütfen.
Tamam, bekliyorum.
Lütfen.
Teşekkürler.
Hanımefendi, taksiciyim ben.
Evet.
Müşteri telefon bıraktı. Geleceğim 2-3 dakika dedi. 663 lira yazdı. Gidiş gidiş o gidiş. Telefonda çalıntı muhtemelen. Arabamda kamera var. Bana yardımcı olabilir misiniz?
Telefonla araçta bıraktı, doğru mu?
Evet. Ama telefonda çalıntı muhtemelen. iPhone. Üzerinde şifre falan var telefon.
Anlıyorum. 663 lirayı ödemeden gitti.
Evet doğru.
Şişli Esentepe Mahallesi Barbaros Bulvarı'ndasınız, doğru mu?
Evet. Zincirlikuyu metrobüs durağının oradayım tam.
Tamamdır. Ben şimdi ekibe bilgisini veriyorum hemen.
Tamam, sağ ol. Şimdi ben şikayetçi olacağım. Muhtemelen polis diyecek ki biz alacak verecek mevzusuna bakmıyoruz, tamam mı? Sonra ben diyeceğim ki alacak verecek mevzusuna bakmıyor olabilirsiniz ama gelip tutanak tutmanız gerekiyor. O da diyecek ki falanca karakola gel, git. Bakalım en azından bir karakol bilgisi verilirse bilmiyorum ne olacak.
Hayır. Ben böyle bir şey olacağını biliyordum. Biliyordum. İnerken kontrol edecektim. Hatta inerken dedim ki paramı vereceğim benim dedim. Vereceğim dedi. O ara müşteri binmiş olmasaydı takibini yapamadım yani. Bir anda gözümden bir anda kayboldu. Şu an karakolun oradayım. Olay farklı boyutlara doğru ilerliyor. Yani yayınlayabilecek cesaretimin olduğunu sanmıyorum bu konuları. Ama olur da yayınlarım diye de belki hani bir ihtimal yayınlarım diye de şey yapıyorum. İşte koyuyorum buraya. Yayınlayacakmış gibi hareket ediyorum. Biraz panik halindeyim şu an. O yüzden konuşmakta biraz zorlanıyorum. Şimdi arkadaşlar çıktım karakoldan. Olay nereye vardı söyleyeceğim. Yemin ediyorum, bak yemin ediyorum adamdan taksimetre 950 liraydı, şu an kapattım. Şu anda saat kaç abi bakın 19.51. Tamam. Saat 19.51 bak. Alamadığım para 650 lira. Çalışsaydım toplayacağım para 1200-1300 lira olurdu. Tamam. Bu adamdan paramı alsaydım 1200-1300 lira olurdu. Ama ben alamadım paramı. Alamadığım için gerçekten zerre kadar üzülmüyorum. Bak eğer üzülüyorsam en adiyim. Çünkü yani bugün kazanamam. Bugün kaybettim. Ama yarın kazanırım abi. Yani çok Allah'a şükürler olsun. Yani elimiz tutuyor, ayağımız tutuyor bir şekilde. Bugün böyle olur, yarın başka türlü olur ama kazanırım yani. Bak o umurumda değil ama hangi karakola gittiğimi söylemeyeceğim. Bu bölgede bir karakol. Polisin yanına gittim. Dedim ki adam dedim paramı dedim vermedi dedim. Araba dedim işte dedim. İçirmeseydin kardeşim dedi. İçirmeseydin ne yapayım dedi yani. Olay olmuş dedi. Olan bitmiş dedi. Sen de sonradan da geliyorsun. Ne yapsaydım yani? Yani gerçekten bazen bu polisler var ya ne söylediklerini bilmiyorlar. Müşteriyi indirmeye kalksan suç işlemiş olursun. Şoför kartın gider, tamam mı? Efendime söyleyeyim desen ki polise işte suçüstü yaptırsan zan altındasın. Sıkıntı abi. Yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal. Yani polisin burada sanki kendi çocuğu benim yerimde olmuş olsa ona aynısını söyleyebilir miydi acaba?
Yani başımıza bir iş gelmiş. İçirmeseydin kardeşim diyor. Abi ben neyim ki, ben kimim ki içirmeyeyim ya? Adam 3 tane cinayetten ben diyor içeride diyor yatmışım diyor. Yani kolay mı? Oradan silah çıkarsa kafana dayasa sana ne lan dese ne diyeceksin? Sür lan dese ne diyeceksin? Tam öyle bir tip yoktu adamda ama yani öyle bir tip yok diye de öyle bir şey yapmayacağı anlamına da gelmiyor. Aynı böyle bak arka tarafta yolcu oturuyor giderken hiçbir konuşma yok aralarında. Çıkarıyor tak bir tane atıyor. Bak buradan oturan yolcu taksinin ta burasına tak bir tane atıyor. Rahmetlinin ismini de şimdi vermeyeyim. Bilinen tanınan da birisiydi camiada. Hiçbir şey yok ya. Ben kendimi düşünmek zorundayım. Çünkü beni düşünen kimse yok abi. Hiçbir kimse yok. Hiçbir kurum yok. Polise de derdimizi anlatamıyorsak başka da bir şey demiyorum abi. Gerçekten uyuz oldum ya. Şu an saat 8. Cebimde 140 lira var. Çok zarar ettim. Çalışmam lazım şu an. Yoksa arabanın parasını cebimden vereceğim. Ama şu an bir gün benim yaşadığımı yaşarsanız, bak taksici meslektaşlarıma söylüyorum. Bir gün benim bu yaşadığımı yaşarsanız eğer, yapacağınız tek şey şu. Sal kendini abi. Şu an yaptığımı yap. Git kendine bir tane kahve al. Git otur, kafanı toparla. Ondan sonra çık saldır. Bak şu an saat 8. Ben size söylüyorum. Ben bu gece arabayı 2'de çekeceğim. Tamam mı? Kendime de 200 lira 300 lira harçlık alacağım. Çünkü Allah bunu mazlumun yanına bırakmaz. Mazlumu böyle ezdirmez. Ben şu an mazlumum, mağdurum. Allah bana rızkımı verir. Ben inanıyorum da güveniyorum da. Siz de buna şahit olacaksınız şimdi. Eğer beni izleyen meslektaşlarım da varsa bu durumu aynı benim gibi yapsın, tamam mı? İnan, eğer bir inancın varsa inan sadece. Hiçbir şeye inanmıyorsan da kendine inan. Sıfırdan başlıyormuş gibi. Bu 140 liraya da kendi cebime harçlık aldım, tamam mı? Bu 140 lira benim oldu. Çekiyorum seni de. Hadi işte. <laughs>
Önce bir böyle sinirleniyor, sonra yanından geçerken kadın olduğumu görünce düz devam ediyor. <laughs>
Artık insanlar bıkmış kadın şoförler.
Ayıp oluyor ama.
Bir şey desen
<laughs> Söylerken içini içine söyledi zaten.
Vermeyeceğim taksi parasını.
bir şey desen de bir şey
Taksi parasını böyle ödeyecektim, vermem bak 100 lira daha zarara girersin.
bir şey desen de bir şey fayda etmeyecek.
Şimdi buradan nasıl gideceğiz?
Sağdan mı?
Ya bilmem ki.
Sokak ismi falan yok mu?
Sende de var herhalde çapraz bağ ağrıları.
Benim çapraz bağım kopuk.
Güzel.
Ben ameliyat olacağım kısmet.
Allah yardımcın olsun.
Moralmen yıkılmak yok yani. Sabahki olayı unuttum. Şu anki düşüncemde ne biliyor musun? Sabahki olaydan sosyal medya üzerinden gelir alacağım. Onun için de sizin desteğinize ihtiyacım var abi. Her biriniz birer like, bak izleyen herkes birer like atsa gerçekten bu video öne çıkar. Ve öne çıktığı zaman da ben en azından bugünkü zararımı kurtarabilirim. Ya maddi olarak da olmasa ben istiyorum ki buralardan bir yerlere gelmek. O yüzden sizin gerçekten desteğinize ihtiyacım var. İzlediğiniz platformdan da herkes kendi hesabında paylaşırsa etkileşim artar. Düşüncelerini yoruma yazsa etkileşim artar. Bir de ben her çarşamba ve pazar günleri içerik yayınlıyorum kendi kanallarımda. Arkadaşlar sizlerden istirhamım, bildirim zilini açmanıza rağmen eğer size bildirim gelmiyorsa, ki genelde gitmiyor. Yani platformlar bu konuda zayıf, artık bilerek mi yapıyorlar bilmiyorum. İzlenmelerim düşük o yüzden. Yani ya da spam var, onu da bilmiyorum. Abi 75 bin abonem var, videoyu bir atıyorum 300 kişi izliyor. Yani bu saçma bir durum. O yüzden her çarşamba 18'de, her pazarda öğleden önce 11'de bakarsanız kanallara sevinirim. Evet, şu an şurada taksi diye birisi seslendi ben size konuşurken. Onu alayım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Abi hastaneye gidiyoruz.
Bunu fazla verdin abi. Peki, teşekkür ederim. Bereket olsun. Al şunu buyur. 3 lira daha vereceğim. Şöyle bir, şöyle iki. Buyur abi. Bereket versin abicim. Hoşça kal. Sağ ol Allah razı olsun. Bak yemin ediyorum. Bak yemin ediyorum. Bak başıma ne geldi. Ama adam üst üste söyledi. Bak sakın dedi yayınlama beni. Sakın dedi yayınlama. Ben de izinsiz içerik yayınlamıyorum abi. O yüzden sadece anlatacağım bunu. Bir abi bindi, tamam mı? Ananı s*** ulan sizin diye bindi arabaya, tamam mı? Bak yemin ediyorum. Ondan sonra bindi arabaya. Dedi ki benim de canımı sıktılardı, ben de onların canını sıkacağım dedi. Çat cepten bir çıkardı parayı. Tabii silah çıkardı diyeceğim sandınız değil mi? Ve tomarla para çıkardı. Bıraktı 100 lira, beni de şuraya da götürdü. Yeter dedim abi, fazla 40 lira yazıyordum. İndi bindi. Alsın dedi, devam et. Benim de canımı sıktılar dedi. Ben de böyle yapacağım dedi. Ondan sonra bak yemin ediyorum. Ondan sonra gittik. Giderken bir daha çıkardı. Bir 100 lira daha, onu da verdi. 200 lira. Bak ben size sabah ne söyledim? Ben size sabah ne söyledim?
Dedim ki Allah bir yerden nasip eder kardeşim. Bak 200 lira. Arabanın yövmesi çıktı. Ve saat şu an 12'ye çeyrek var. Ya böyle olaylar olduğu zaman duygulanıyorum. Çünkü ben inanıyorum. Çünkü ben Allah'a çok güveniyorum. Ne zaman ben dara düşsem her zaman yanımda oluyor. 20, 40, dur bu değil pardon. Bu dünün yövmesi. Aa, arabayı benzine geçirdik herhalde biz. Aynen. Gaza geçelim. Şuradan yakıt alacağım çünkü ileriden. Bir dakika şimdiki abi. Evet, paramız burada. Sayalım bakalım ne kadarımız var. 10, 20, 72. 720 lira para toplamışız arkadaşlar. 720 liramız var. Bunun 500 lirası benim arabanın masrafı bugün. Bak gördün mü? Arabanın masrafı 500 lira. 220 de yakıtım olsa tamam işte. Yakıt yövmeye tamam abi. Ben daha bu saatten sonra çalıştığım kendime. <laughs> Ya bu arada bir de yemek falan da yedim. Sabahki demiştim yani bu 150 lira mı dedim. Yani bu 150 lira da benim dedim yani. O para da cebimde de duruyor yani. Anladın mı? Evet. Şimdi ben hemen gideyim şuradan bir yerden yakıt alayım. Ondan sonra çalışmaya devam. Evet arkadaşlar. Arkadaşla sohbet ederken parayı saydım. 885 lira para var şu an. 895 lira. 15 lira kârdayım. Ve orada da müşteri geldi. Anadolu yakasına gidecekmiş. Ben de şu an Avrupa yakasındayım. Tık tık oraya gideceğiz bakalım. Beklerken karşıya müşteri çıktı, alalım gidelim. Tamam. <laughs> Benden daha heyecanlısınız ya. <laughs>
Olsun olsun, misafirlerimiz ya.
Tamam tamam.
Size zahmet.
Ok Meydanı'na kadar karşıdan boş geldim. Artık daha da yoruldum. Çalışasım da kalmadı. Arabanın yakıtı yövmeyi çıkardım zaten. Ama giderken yol üstünde Beylikdüzü istikametine doğru yolcu çıkarsa almak istiyorum. Ama onun haricinde sağa sola gitmeye gerçekten ne moral kaldı ne güç kaldı. Yoruldum çünkü. Yani yine bu başıma gelen olaydan sonra yine iyi bir irade sergileyip şey yaptım. Arabanın en azından zararını kurtardım. Arkadaşlar yakıtımı aldım. Demin zaten sabah almıştım ben bir yakıt. Şimdi aldım. Yakıt bitince almıştım bugün. Şimdi şurada arabayı ufak bir paspaslarını temizleyeceğim. Bugün de bana ne kadar para kalmış onu da söyleyeceğim size.
910 lirası bugün dünkü yövmeyle beraber bugün benim yövmem 20, 40, 50, 60, 70, 80, 85, 90, 91. Bu arabanın yövmesi. Bu da benim param. 10, 5, 10, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 24,5. Sağda solda param var mı? Sanki olması lazım gibi hatırlıyorum ama yanlış mı hatırlıyorum? 24,5 yokmuş, evet. Her neyse ben kendime verdiğim sözü tuttum. Önce Allah'ın izniyle. Ne dedik? Moral bozmak yok dedik. Biz bugün en azından 200 lira harçlık almamız lazım dedik ve Allah da bize bunu nasip etti. Aldık da. Arkadaşlar böyle durumları sizler de yaşayabilirsiniz. Kendinizi düşürmeyin. Moral bozmayın. Bunun gibi durumlar birçok insan yaşar hayatında. 650 liramı daha almış olsaydım bugün eğer, yani 800-900 lira para kazanacaktık. Her neyse. Soft Taksi'nin yeni bölümleriyle sizlerin karşısına çıkmaya devam edeceğim. Ama lütfen sizlerden ricam her izleyenden yani birer beğeni çok ücretsiz yani hemen alt tarafta şu işaret var. Bu işarete basarsanız çok makbule geçer. Bir de abone olmanızı ben şahsen istiyorum. Siz de isterseniz eğer abone olmak da ücretsiz. Abone olduktan sonra bildirim zilini açabilirsiniz. Bildirim zili açmanıza rağmen bildirimler gelmiyor olabilir. Çünkü platformlar bildirim zili gönderme konusunda biraz zayıflar. O yüzden her çarşamba günü 18 ve her pazar öğleden önce 11'de kanallarıma bir göz gezdirin. O saatlerde yayında oluyorum. Yani yeni içerikler yayında oluyor. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın, dostça kalın abi.